Sen nasıl bir insansın be kardeşim be? Nasıl bir insansın be sen be?
Hayırdır birader, ne oluyor ya?
Lan geçen gün senden sucuklu yumurta aldım. Üç gün hastanede yattım be. Bozukmuş bana sattığın sucuk.
Allah kahretsin ya beni.
Allah! Nasıl yani?
Allah kahretsin lan beni. Ya bir insana bozuk mal satılır mı? Hele böyle et ürünü. Bunlar satılır mı ya insana? Ben insan sağlığıyla oynayacak kadar utanmaz mıyım? Utanmazmışım demek ki. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir haysiyetsizlik?
Ya tamam canım. Belli ki haberin yoktu yani.
Vardı. Sen şu an beni şurada yatırıp dövsen hakkın biliyor musun? Hatta ben yatıyorum.
Ne oluyor lan?
Sen beni döv.
Yok.
Ha böyle bir tekmemek var.
Hayır.
Al buraya bana.
Hayır canım dur.
Şuralarıma şuralarıma vur ya.
Ya dur beyefendi bir dakika.
Benim ağzımı burnumu dümdüz et.
Kardeş.
Ama böyle döndüre döndüre döv beni. Döndüre döndüre. Döv hakkın senin ya. Ben senin sağlığını düşünmemişim hemşerim.
Ya kardeş hadi kalk Allah aşkına. Gözünü seveyim kalk tamam. Belki sucuktan midem bozulmamıştır ya. Sucuk değildir belki.
Olabilir. Ee, yumurtadan da olabilir. O da üç aylıktı duruyordu şurada.
Lan yumurtadan bozuktu.
Evet. Ya sucuğu bozuk satan yumurtayı bozuk satmaz mı? Böyle esnaflık mı olur arkadaşım? Vallahi benim bırak esnaflığı insan içine çıkmam kabahat biliyor musun?
Çıkma lan o zaman.
Çıkıyorum. Yüzsüzüm hemşerim ben. Huylu huyundan vazgeçerim ya.